S G K uzmanı olarak bilinen Erhan Nacar hakkında gurbetçileri dolandırdığı iddiasıyla iddianame düzenlendi. Dosyaya göre Nacar, para aldığı gurbetçileri E Y T düzenlemesi kapsamında emeklilik hayaliyle dolandırmıştı. İddiaların hedefi Nacar suçlamaları kabul etmedi.
Emekli olacağımızı bize vaat ettiler.
Ben cezaevinde yatarım, parayı yine de ödemem diyor.
Avrupalı Türklere hizmet ediyorum. E onlar da bana hakkımı gönderiyorlar. Ben de onların paralarını çatır çatır yiyorum.
Ama iddialarına göre ne emekli olabildiler ne de paralarını alabildiler.
Vekalet çıkarttık adımıza Türkiye'de emekli yapsın diye bize. Dosya parası gönderdik.
Bu hakkında verdiğim iddiaların hepsi asılsız.
Erhan Nacar sosyal güvenlik uzmanı diye tanınıyor. Yurt dışında yaşayan çok sayıda Türkiye iddiaya göre E Y T'den emeklilik hayali sattı.
Ben ilan verdim. Dedim ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın emekliliğiyle ilgili bana dönebilirsiniz. Bana
İnananlar kapısını çaldı.
yirmi bin euro para verdik. üç ay sonra
Benden on dokuz bin paramı aldı. beş yüz elli euro da önce dosya parası gönderdim. elli yaşında emekli olacaksın bekle dedi.
Yaşı doldurdular, emekli maaşı bağlanacağını beklerken hayalleri suya düştü.
Bugün olacak, ha yarın olacak, ha bir hafta sonra haber vereceğim diyerek bizi hep oyaladı.
Bana dolandırıcı deniliyor.
Paramı ödeyin dediğimde paramı ödemedi.
Paralarını kaptırdığını iddia edenler soluğu savcılıkta aldı, şikayetçi oldu.
Yargıtay'da benim adıma mahkemeden verilmiş, orada onanmasını bekleyen dava da yok. Mahkeme de yok benimle ilgili. on altı ağır diye bir mahkeme yok.
Ancak savcı Erhan Nacar'la birlikte beş kişi hakkında dolandırıcılık suçlamasıyla iddianame düzenledi. Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi.